Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Resul. Bugün sizlerle birlikte kutu açılımı 3. bölümü çekeceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi başlıyoruz. Bir bakalım neler çıkacak. Yani bence çıkması lazım karakter. Şimdi şuradan şunu Shelly'e verelim. He, bu arada abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Şu anda 14 aboneyiz ama yakında yükseleceğiz. Şuradan da 50'liği alalım. Hadi savaş kutusu, bir şey çıktı mı? Çıkmadı. Aç aç. Bekle, gel. Ver bunu Shelly'e. 50 altın. Büyük kutu. Hadi. Poco çıktı arkadaşlar. Aman Allah'ım, çok güzel bir karakter arkadaşlar. Efsanevi bu. Var ya, efsanevi. Şuradan da Bro alalım. Şu anlık çıkarttığımız tek karakter şey oldu, Poco. Evet işte gördüğünüz gibi bu Poco. Bunu da zaten kupa yolundan aldık. Şimdi bak, buradan bir şey çıkması lazım. Ari iki karakter olsun abi. Hadi abi, bir şey çıksın ya. Açıyorum. Evet arkadaşlar, hala açıyorum, hiçbir şey çıkmadı. Oğlum çıksana. Oğlum tek şu kaldı. Evet arkadaşlar, bundan da çıkmazsa videoyu bitireceğiz. Çok kısa bir video olmuş olacak ama yapacak bir şey yok. Oğlum çok saçma değil mi? Sadece Poco'yu çıkartabildik. Şunları bari yükseltelim. Evet arkadaşlar, bu da kutu açılımının 3. bölümüydü. Bence güzel oldu. Ya sizce nasıl oldu? Yorumlara yazmayı unutmayın. Hepinizin yorumuna teker teker kalp bırakacağım. Evet arkadaşlar. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Bye bye, kapatıyoruz.